Hacet Bayramı etkinlikleri devam ediyor. Bölgedeki bayram etkinliği Yazılar Köyü'ndeki yaklaşık 5000 kişinin katılımıyla gerçekleştirildi. Köylülerin birlik ve beraberlik içinde olduğu Hacet Bayramı için günler öncesinde hazırlıklar başladı. Kurulan kazanların içerisinde yaklaşık 500 kilogram ağırlığında kavurma kaynatıldı. Yazılar Köyü'ndeki etkinliğe katılan binlerce kişiye kazan kazan kavurma ve pilav dağıtıldı.
Bak hele şuna bir ya abla
Etkinliğe ayrıca Bolu Valisi Erkan Kılıç da katılarak vatandaşlara sohbet ederek güreş müsabakalarını izledi. Hacet bayramlarının Bolu'nun kültürel tarihi açısından önemli bir değeri olduğunu ifade eden Kılıç şöyle dedi.
Bayramdan sonraki güzel bir cuma günü, güzel bir etkinlikte bir arada bulunuyoruz. Bolu'nun kültürel yapısında Hacet Bayramı çok önemli yer tutuyor. Atalarımızdan beri kutlanılan, yaşanılan bu bayram dolayısıyla sizlerle bir arada bulmaktan mutluluk duyuyorum. Hacet tabi bir ihtiyaç, bir talep. Aslında Cenab-ı Allah'tan yılın bereketli, verimli geçmesi için aynı zamanda bu bayramlarda yağmur duası yapılıyor. Cenab-ı Allah'tan dilekte bulunuyor. Bol ve bereketli bir mahsul dönemi geçmesi talep ediliyor. Bugün de bununla ilgili olarak hocalarımız, vatandaşlarımız hep beraber camide dualar edildi. Allah yaptığımız duaları kabul eylesin.
Karakucak güreşleriyle program devam etti. 7'den 70'e bölgedeki vatandaşlar kendi kategorilerine güreşerek keyifli anlar sahne oldu.